Evet sevgili izleyiciler, bugün Gazi Üniversitesi Gölbaşı yerleşkesindeyiz. Öğrenci arkadaşlarımıza tek bir dilek hakkınız olsa ne dilerdiniz diye sorduk. Bakın ne cevaplar aldık. Siz ne dilerdiniz? Dünya barışı. Peki siz?
Ölümsüzlük.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah sonsuz dilek hakkı dilerdim.
Teşekkür ederim.
Mutlu olmak.
Teşekkür ederim.
Işınlanmak.
Teşekkür ederim.
Sonsuz alışveriş.
Evet, sonsuz alışveriş.
Sonsuz dilek hakkı.
Tuvalet işi. Teşekkür ederim.
Ha, genelde şey diyorlar. Bundan sonraki bütün dileklerimin kabul olması diyorlar.
Siz ne diyorsunuz bu duruma?
Ben dilek haklarını sahiplenmiyorum.
Teşekkür ederim. Birkaç tane daha dilerdim herhalde ya. Peki siz ne dilerdiniz?
Tekrar doğmak.
Teşekkür ederim.
Yarın evlenmeyi dilerdim.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
10 yaş gençleşmeyi dilerim.
Teşekkür ederim.
Güzel hatunlarla bir arada olmak isterdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Daha yaşanılabilir bir Türkiye. Teşekkür ederim.